Arkadaşlar merhabalar. Güzel bir pazar gününden herkese selam olsun. Bahçedeki odunları kestiriyoruz. Zileli, Araplarlı Yunus abimiz sağ olsun işimize yardımcı oluyor. Odunumuzu kesiyor. Burayı komple kaldırıyor. Her taraf yemyeşil. Nisan ayının bugün ikisi. Birkaç gün önce yağan kar kalktı. Biz de fırsat bulduk, odunları komple kaldırıyoruz. Kirazlarımız kurumuştu. Bura komple kiraz bahçesiydi. Zile'nin e, eski hızarcılık işlemlerini devam ettiren, sokaklarda odun kesme işlemlerini devam ettiren Yunus abimiz e, Zile'de unutulmaya yüz tutmuş. Çünkü doğalgaz çıktıktan sonra odun işlemi artık kalmadı. E, köylerde çalışmasına devam ediyor. Sağ olsun kendisi de bizi kırmadı, geldi. Yağmur da hafif hafif yağmaya başladı zaten. Şöyle bakarsanız bayağı odunumuz vardı ama aynı böyle bir de yan tarafta var.
Buralar komple düzene girecek. Bu gübreleri tavuklar için getirdik. Tavukların yayılması için. Buralar arpaydı komple, tekrardan sürülecek, arpa ekilecek. Bahar arpası tavuklar için. Alttan arpalar sürüyor ama e, köy göçüren dediğimiz köy göçürenler e, tarlayı bayağı sarmaya başladı. Onun için e, sürdürmemiz lazım. Bugün bugün ne yaptık arkadaşlar? Bugün buraya innap diktik. Buraya innap diktik ama e, bayağı taş çıktı bu bölümden. Bu bölüme bir tane şeftali diktik. Bu bölümde bir tane şeftalimiz var. Gel, gel oğlum gel. Bu köpeğimiz de adamcı. Buraya adamcı köpek şart. Değil mi oğlum? Bu bölüme siyah bir tane dut diktik. Bu bölümde tekrar bir dut ağacı var. Ha diyeceksiniz ki bazen diyorlar ki insanlar e, dut gerçekten arazide bir tane kafi. Bizim yukarıda iki tane var. Dört tane de bugün diktik. İki tane şeftali diktik. Bir tane hurma diktik. Allah nasip ederse. Kirazlarımız kurudu. Kirazlarımız kurudu. Şekle girecek yavaş yavaş inşallah. Sevdiklerimizi ağırlamak için onlarla orada burada oturup yemek, içmek. Sukubi! Köpeğim biraz keyifsiz idi. İki gündür antibiyotik veriyorum. Ama oğlum biraz süt yoğurt verdim peşine. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Buralar güzel sürülsün, arpalansın ki e, tavuk sayısını çoğaltacağız. İnsanlar sattığımız yumurtalardan memnun. Bilmiyorum ne getirir ne götürür, biz de bilmiyoruz. İnşallah hayırlısı olur. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.